Merhabalar dostlar. Codie Sanchez'in bir tweet'i var ama çok hoşuma gitti ve seslendirmek istiyorum. Olduğu gibi okuyacağım. Umarım yeter vaktimiz. İşsizlik üzerine ve işsiz kalanlara güzel bir bakış verir bu. Başlıyorum. Bütün sistem sizin aleyhinize, işsizlerin aleyhine kurulmuş. 7 üniversiteye başvurdum, bir devlet okulunu kazandım. 42 tane iş başvurusu yaptım. Reddedildi, reddedildi, reddedildi. 15 mülakata girdim. Bir tanesinde düşük seviyeli bir işe girdim. 100 yatırımcıya bana yatırım yapmalarını söyledim. Hepsi reddedildi. Yıllarca terfi bekledim. Etrafımdaki insanların terfi almasını izledim. Garsonluk yaptım, kokteyl barmenliği yaptım, kapı kapı duvar kağıdı sattım, sporculara ders verdim. Meslektaşlarımın terfi almalarını sağlayacak iş planları yapmalarına yardımcı oldum. Hiçbir hırsı olmayan insanlara oyunu oynadıkları için fırsat verildiğini gördüm. Ama tüm bunlar boyunca çok azim öğrendim. Kimse umursamazken, kimse izlemezken, kimse bana bahse girmezken bilgi birikimimi, becerilerimi biriktirmeye devam ettim. Ta ki sonunda her şey karşılığını alana kadar. Tüm sistemin bana karşı kurulduğunu düşünüyordum. Ama belki de benim için kurulmuştu. Geride bıraktığım tüm o insanların haline gelmemem için Tanrı'ya şükür ki işsizsin. Çünkü dünyayı yönetenler onlar. Kendi işini yapmak isteyenler, kendi işinde fırsat bulamamışlar. Bu beni çok teskin etti, çok teselli verdi. Umarım size de bir bakış penceresi atmıştır, yerleştirmiştir. Görüşürüz.